Kanda D vitamini değerlerinde yüz nanogram bölü mililitreyi geçilmesini çok tavsiye etmiyoruz. Çünkü toksisite yapabiliyor. Peki D vitamini nasıl kullanmamız gerekiyor? Eğer kardiyovasküler koruma çok ön plandaysa, osteoporoz varsa, kemik sağlığı çok ön plandaysa D vitamini D üç K iki damla olarak kullanmanızı öneriyoruz. Onun dışındaki durumlarda D vitamini kapsülleri var. yirmi bin ila elli bin ünitelik. Onlardan haftada bir ya da iki alınabilir. Tabii D vitamini ampuller de var. Çok yüksek dozlar D vitamini içeriyor. Onları çok tavsiye etmiyoruz. Ee, biz mümkün olduğunca hastanın durumuna, kliniğine, ek hastalığına göre D vitamini replasmanının dozunu ve süresini belirliyoruz. Ama burada en önemli şey aslına bakarsanız D vitamininizin kaç olduğunu bilmeniz. Dolayısıyla uygun düzeylere ulaşana kadar özellikle klinisyeninizin önerisi doğrultusunda D vitamini düzeylere baktırmakta fayda var. Sonraki süreçte de zaten idame doz oluşturuluyor. O da genellikle on kilograma bin ünite olacak şekilde oluşturuluyor. Sonraki dönemde daha az aralıklarla baktırabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sevgiyle kalın.